Uyur Gezer Fil. Bir zamanlar ülkelerin birinde büyük ve gürültülü bir şehir vardı. Şehir o kadar gürültülüydü ki insanların birbirleriyle konuşması neredeyse olanaksızdı. Bu yüzden şehirdekiler seslerini birbirine duyurabilmek için sürekli bağırmak zorunda kalıyorlardı. Seslerini yükselttikçe şehir daha da gürültülü oluyordu. O yüzden seslerini daha da yükseltiyorlardı. Ama bu defa da şehir daha da gürültülü olduğu için seslerini yükselttikçe yükseltmek zorunda kalıyorlardı. Şehirde artık hayvanlar yaşayamıyordu. Kediler, köpekler, kuşlar, tavuklar, horozlar ve civcivler gürültüye dayanamadıkları için şehri terk etmişlerdi. Günlerden bir gün içinde zürafa, aslanlar ve kuşlar ve bir filin olduğu fakir bir sirk şehre geldi. Çocuklar sirki görünce çok şaşırdılar. Hayvanları oyuncak zannettiler. Çünkü hayatlarında hiç gerçek hayvan görmemişlerdi. Onları sadece oyuncaklarından, çizgi filmlerden ya da kitaplardaki resimlerden tanıyorlardı. Akşamüstü herkes heyecanla sirke koştu. İlk gösteri olağanüstüydü. Mambo isimli şişman bir fil incecik ipin üstünde yürüyor, hortumuyla da kocaman bir topu havalara atıp tutuyordu. Herkes Mambo'ya hayran kalmıştı. Fakat gelin görün ki sevimli filin kimsenin bilmediği bir hastalığı vardı. Mambo bir uyur gezerdi. El ayak çekilince herkes derin uykuya daldığında o da uyuyor, sonra da uykuda doğrulup yürümeye başlıyordu. O gece de aynısı oldu. Sabahleyin insanlar tuhaf bir gürültüyle karşılaştılar. Uyur gezer fil Mambo büyük bir binanın tepesinde yürüyordu. Heyecan içinde bağırışmaya başladılar. Birden sirkin sahibi belirdi ve "Şşş, lütfen" diyerek onları susturdu. Mambo bir uyur gezerdir. Aniden uyanırsa şaşırıp aşağıya düşebilir. Mambo'yu çok seven şehirliler suspus oldular. Birbirlerine bağırmayı ve arabalarına binip korna çalmayı kestiler. Sonraki günlerde de aynı manzarayla karşılaştılar. Mambo uyanmasın diye bisiklete binmeye, ayak uçlarına basarak yürümeye ve fısıltıyla konuşmaya başladılar. O zamana kadar fark etmedikleri bir gerçeği fark etmişlerdi. Ne kadar çok alçak sesle konuşurlarsa birbirlerini o kadar iyi duyabiliyorlardı.
Bu durum Mambo'yu çok üzmüştü. Koca şehrin düzenini bozmuştu. Hemen bir doktora giderek uyur gezerlik hastalığını tedavi etmek istedi. Doktor Mambo'yu saatlerce inceledi ve sonunda ona kocaman bir uyku hapı vermeye karar verdi. Üzülme, dedi. Bu hapı aldığında öyle kendinden geçeceksin ki kalkıp yürüyünce halin kalmayacak. Ertesi sabah hap etkisini göstermişti. İnsanlar uyandıklarında Mambo'yu binanın tepesinde boşuna aradılar. Mambo bugün yok, diye bağırdılar. Artık özgürce gürültü yapabiliriz. Çok kısa zaman şehir eski hali gürültülü haline geri döndü. Ama şehirdekiler bu durumdan hiç de memnun kalmamışlardı. Herkes bağırdıkça bağırıyor, korna çalıyor, kimse birbirinin ne dediğini duymuyordu. Çatılardan atlayan uyur gezer fil Mambo'yu özlemeye başlamışlardı. Sonunda bir buket kır çiçeği toplayıp Mambo'ya gittiler ve şehri gürültüden kurtarmasını istediler. Sevimli filin kafası iyice karışmıştı. Sen bize sessiz bir yaşamın ne demek olduğunu öğrettin, dediler. Lütfen tekrar uyur gezer ol. Binaların tepesinde yürü. Biz de seni uyandırmamak için bisiklete binelim, ayaklarımızın ucuna basarak yürüyelim ve fısıltıyla konuşalım. Mambo onların ne istediğini anladı. Ama ne yazık ki sirk ertesi gün şehri terk etmek zorundaydı. Ertesi sabah Mambo ve sirk başka bir şehre doğru yol alırken şehirliler bir binanın tepesinde Mambo'yu gördüler ve çok sevindiler. Onu uyandırmamak için ellerinden geleni yaptılar. Oysa binanın tepesindeki Mambo'nun kendisi değil heykeliydi. O sırada Mambo arkadaşlarına şöyle diyordu. Bütün şehirliler bu kadar gürültülüyse korkarım her yere benim heykelimi dikmek zorunda kalacaklar, dedi.